Sahiden de bu kadar geç kalmaları anlamsız. Hem dedem oruçluydu. Bıraksana arsızlığı, öldün açlıktan değil mi? İftarı da kaçırdı.
Ne iftarı abla ya? Gece yarısı oldu. El alem neredeyse sahura kalkacak.
Çok komik. Ay, geldiler nihayet. Aa, sen miydin amca?
Benim ne olmuş? Niye suratınız asıldı? Beni gördüğünüze sevinmediniz mi yoksa?
Sevinmez olur muyuz amca?
Biz babamla dedemi merak ediyorduk da.
Evde değiller mi?
Babam dedemi almaya gitmişti ama saat kaç oldu hala gelmediler.
Ha, üzülme miniciğim, bir yere takılmışlardır. Ya hay Allah, ben de sizi yarın akşam için iftara çağırmaya gelmiştim.
İftarda ne yemek var amca?
Sana ne oğlum, sen yemeyeceksin nasıl olsa. <laughs> Oruç mu tutuyorsun ha?
Böyle zamanda yemek düşünülür mü abi?
O düşünür.
Ne yapalım, can boğazdan gelir.
Geldiler.
Merhaba abi.
Merhaba, dedem nerede Fiko?
Gelmedim eve. Ben de eve geldi zannediyordum. Kayboldu, bulamıyorum.
Hoş geldin baba. Ne oldu, haber yok mu?
Yok. Sanki yer yarıldı, yerin dibine girdi.
Kötü bir şey olmamıştır değil mi baba?
Ne olabilir kızım? Bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim. Hadi kızım çabuk.
Dardanel bahçesinin en seçme sebzelerinden turşu.
Yapalım.
Tamam da nereden başlayacağız aramaya?
En iyisi kaybolduğu yerden başlamak. Hani şu cemiyette.
Öyle ya, gündüz herkes oradadır.
Ya neydi şu yanında gittiği adamın adı?
Cemal Bey.
Heh.
Ya kendisi oradadır ya da adresini falan bilen biri vardır.
Hadi oyalanmayalım o zaman.
Merhaba Nihat amca.
Ne haber lan?
Oo, ne haber Nihat, hoş geldin.
Geçmiş olsun Fiko.
Sağ ol.
Oo, hoş geldin Yusuf amca. Nasılsın?
Sağ olasın evlat. Ben de geleyim mi?
Sen otur baba. Biz zaten yeteri kadar kalabalığız. Nihat da geldi işte.
İyi ama servisi ne olacak baba?
Tüh! Ben onu tamamen unutmuştum. Ne halt edeceğim şimdi? Şimdiden geç kaldım. Çocuklar beni bekliyordur.
Nihat amca bugün kendi arabasıyla yapamaz mı servisi baba?
Aa, yapar tabii. Ulan vallahi üçünüz de gözüme girdiniz bu sabah. Fişek gibi çalışıyor kafanız be.
İyi de biz neyle gideceğiz?
Dedenin arabasına ne oldu?
Bir şey olmadı da ruhsat poliste.
Ya bırak oğlum, onu mu düşünüyorsun? Acil bir durum var ortada. Hadi bakalım Nihat.
Ya adresleri bilmiyorum ki. Nereden? Kime alacağım ben?
Ben sana hepsini sırayla tek tek göstereyim Nihat amca.
Aferin sana.
Size de aferin. Hadi bakalım şimdi siz okulunuza. Hadi.
Bana bir iş yok mu Fikret?
Olmaz olur mu baba? Sen oturup telefonun başında bekleyeceksin. İrtibat görevi yapacaksın. Arada bir biz seni ararız. Belli olmaz. Her an bir haber çıkabilir. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Şule, Şule, duydun mu haberi?
Hah, sabah postası da geldi işte. Neymiş bakalım bu haber?
İhtiyar sırra kadem basmış.
Ne o?
Baba, hastanelerin morglarına bile baktık.
Aman baba, böyle şeyler söylemesene.
Öyle. Dağılıp bir daha arasak.
Aramakla olacak gibi değil baba. İstanbul dipsiz bir kuyu. Dün geceden beri dönüp duruyoruz.
Nihat amcaya söyleyelim? Belki yine patates kamyonunun hoparlörüyle bağırıp dolaşırsa?
Dalgayı bıraksana Şebek. Bir tellal çıkarmadığımız kalmıştı.
Bir dakika, bir dakika. Çocuğun hakkı var, meseleyi duyurmakta fayda var.
Üşüttünüz galiba.
Dur be oğlum be. Anlamadan dinlemeden ahkam kesme be. Duyurmak dediysem gazeteye bir ilan verelim.
Neye yarayacak?
Birinin gözüne ilişir.
Ama resim lazım, böyle ilanlar resimli oluyor.
Ha, doğru, doğru, resim lazım.
Dedemin bir resmi var, halamdan almıştım.
İyi o zaman, verelim gazeteye bir ilan.
Bilmem ki, bu işin yolu yordamı nedir?
Gazeteyi arayıp bir ilan servisiyle konuşuruz baba. Ne diyeyim?
Bir servet be.
Faydası olacaksa teknenin parası üstümde, ondan verelim.
Yok baba, olur mu ya? Zaten elimizdeki fotoğraf sivil elbiseyle çekilmiş. Dedemin üstünde resmi üniforma var. Gören tanıyamaz ki.
Ay ne diyeyim baba?
Canım bir sonra ararız de.
Alo. Hat kesilmiş zaten.
Yok Fikret, içime doğuyor. Biz bu adamı bir daha göremeyeceğiz.
Ya baba yapma ya, Allah Allah. Sen de moral bozma be.
Çıkacak elbet bir yerden.
Senelerdir dargın durduk. Tam barıştık derken şu kadere bak be.
Tövbe tövbe.
Nerede? Mine nerede?
Bilmem. Bir bakayım.
Dur sen dur. Kızım, kızım ne yapıyorsun burada? Donacaksın.
Ethem dedeye dua ediyordum baba, dedem için.
Bırak canım, ne duası? Hadi Ethem dede diye biri yok demiyor muyum ben sana? Hadi koş içeri bakayım.
Yemek yiyecek hal mi kaldı be güzelim? Fiko, ya şu karakoldan bir haber yok mu daha?
Yok be Nihat, yok. Sanki uzaylılar kaçırdı dedim. Deli olacağım ya.
Saatler sabaha karşı 2:30 gösteriyor sevgili
Nerede be?
Ulan dalganın sırası mı?
Vallahi dede.
Yanımızda tören üniforması içinde bir Kurtuluş Savaşı gazisi bulunuyor. Adınızı söyler misiniz bize?
İşte.
Yakup'tur benim adım. Yakup Aksu. Sürmeneliyim. <laughs> Mustafa Kemal'in askeriydim ben.
Anlatır mısınız başınıza gelenleri? Burada bu saatte ne arıyorsunuz?
Batı cephesinde savaştım ben. Düşmanın sırtını yere getirdim. Ama kocamış yaşımda İstanbul'da kayboldum.
Allah Allah.
Nasıl kayboldunuz Yakup dede? Neredeydiniz?
Biz her yerdeydik. İnönü'de, Sakarya'da, ben ve silah arkadaşlarım.
Anlatamadım. Yani kaybolduğunuz sırada neredeydiniz diye soruyorum.
Ben onu anlatıyorum uşağım. Silah arkadaşlarımla dernekteydim. Oturuyorduk, eski günleri ya. Kafam karıştı. <laughs>
Üzülmeyin, hepsi geçecek. Torununuzun adı ne? Belki yardımcı olabiliriz.
Fikret, bir de Cevdet var. Aynı semtte onlar.
Soyadları ne?
Benimkinin aynısı. Aksu, Fikret Aksu, Cevdet Aksu.
Şimdi biz buradan duyuralım, sizi hemen bulurlar sanıyorum. Sayın Fikret ve Cevdet Aksu. Dedeniz şu anda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürülüyor. Kendisini oradan alabilirsiniz. Torununuza bir şey söylemek ister misiniz?
Fikret, Cevdet, çabuk tutun elinizi. Çok bekletmeyin beni.
Evet Fikret Bey ve Cevdet Bey, dedenizi özlediniz değil mi? O belki sizi daha da çok özledi. Hepimiz gazilerimize özen gösterelim. Hele hele bir elin parmakları kadar kaldıkları bir dönemde. Artık bekletmeyin. Biz haber veriyoruz. Haberiniz olsun.
Yaşasın!
Dedem sapasağlam bulundu.
<laughs> Oh be, şükürler olsun.
Hadi gözümüz aydın.
Baba hadi hemen gidip dedemi alın.
Yürü yürü yürü. Geç ya. Ben arabayı istiyorum, siz hemen dışarıya gelin, tamam mı? Hadi. hadi
Tamam tamam.
Efendim? Siz misiniz komiserim? Evet, biz de izliyorduk. Biz de gördük, olmayın. Hemen gidiyoruz.
Hadi oğlum uzatma lafı.
Komiser, yine de haber verdiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ya hadi sallanma be, yürü.
Geldim, geldim, geldim.
Sağ ol Ethem dede.
Ovala dur, durulama ayrı.
Baba anlat bakalım neler yaptın emniyette.
Sıkıldın mı beklerken?
Yok, çok rahattım. Eksik olmasınlar. Polisler gece sahur yemeği verdiler. Bu akşam da iftar. Muhabbet ettik.
<laughs> Ne muhabbeti bu böyle sabahtan akşama?
Babacan bir emniyet amiri vardı. Abdullah Bey. Yok yok. İbrahim Bey. Yoksa Hamdullah Bey miydi?
Bırak şimdi adamın adını dede. Neler konuştunuz?
Ben anlattım, o dinledi. O anlattı, ben dinledim. Onun dedesi de İstiklal Savaşı gazisiymiş. İnşallah bir gün onun ziyaretine gideceğim.
Aman aman aman. Gözünü seveyim gitme artık bir yere. Sen burada oturursun, ben gidip getiririm onu sana. 2 günde 2 yıl yaşlandım vallahi. Gözün önünde.
Uğraşma benimle Fikret.
Baba ben biraz sokağa çıkacağım.
Çık bakalım. Ama iyi giyin, bir de seninle uğraşmayalım.
Ben de çıkabilir miyim baba?
Abin sana göz kulak olursa çıkabilirsin.
Öf baba ya, biz bebek bakıcısı mıyız?
Konuşma, seni de bırakmam sonra.
Tamam gel hadi.
Kusura bakma baba. Telaşımızdan senin hatırını da soramadık doğru dürüst.
Ha öyle ya. Ne yaptın, ne ettin Yusuf? Sattın mı sen o emektarı?
He. Tekneyi sattım, hesapları kapattım, temelli geldim.
İyi ettin. Çok iyi ettin baba. Senin yerin burası artık. Gelirken bana bir de kül tablası getir kızım.
Elimde 3-5 kuruş var. Bir iş kurayım diyorum ama ne yapayım bilmiyorum. Teknemi alsam...
Dur baba, acele etme. Eskisinden ancak kurtuldun. Abimle de bir konuşalım. Bir şeyler düşünürüz. Acelen ne? Aç değilsin, açık değilsin.
O da doğru ya.
Neyse konuşuruz daha.
Ben de biraz çıkabilir miyim baba? Bir arkadaşıma uğrayacaktım da.
Bak.
Tamam baba, biliyorum. Gecikmem, merak etme.
Peki git Zeynep. Ben toplarım ortalığı.
Sağ ol baba.
Senin işin de zor Fikret. Hem analık hem babalık.
Daha doğrusu sefillik. Evlen de kurtul diyorum, dinletemiyorum. Bana bak, ben kahveye gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Hadi kalk o zaman. Çok sıkıldım evde oturmaktan.
Sıkılırsın tabii. Maceraya alıştın ne de olsa.
Ya.
İşleri bitireyim ben de gelirim belki.